Geliyor geliyor. Role gir. Vallahi çok üzülüyorum ya. Ne olacak bu çocuğun hali? Resmen yemeden içmeden kesildim.
Çocuklar, ne oldu? Bir sorun mu var?
Boş verin hocam. Şimdi sizi de üzmeyelim.
O nasıl söz Sinancığım? Üzmeyelim, lütfen anlatın.
Hocam biz İskender'e çok üzülüyoruz.
Niye, ne oldu İskender'e? Kötü mü olmuş? Salih Bey daha iyi demişti.
Yok hocam, telaşlanacak bir şey yok. İskender acısı fiziksel değil. Tamamen duygusal.
O ne demek Sinan? Duygusal nasıl yani?
Hocam durum ortada ya. Hocam çocuk annesini özlüyor işte. Yani bu hastalıklar falan hepsi bundan dolayı.
Biliyorum, biliyorum da.
Onu çok iyi anlıyorum. Benim de annem yanımda yokken onu çok özlüyordum hocam. Her gece dua ediyordum. İnsanın bir yanı eksik kalınca hiç mutlu olamıyor tabii.
Tabii.
Anne önemli tabii. Yani anne önemli. Ama ondan da önemlisi anneyle babanın bir olması. Değil mi Sinan?
Evet hocam. Anneyle babanın birlikte olması kadar güzel bir şey var mı? Mesela ben annem ve babam birlikte ve çok mutluyum hocam. Tüm eski sıkıntılarım bitti.
Eskiden hikayenin kötü karakteriydi bu hocam. Vallahi.
Arda o nereden çıktı? İşte hocam biz de burada durup Salih amca gibi iyi niyetli, İskender'i seven, güzel,
E, tabii tarihle de ilgili.
öyle bir kadınla evlense diye.
Öyle diyorsunuz yani. Öyle bir kadınla. Tarihle de ilgili. Ben diyorum ki acaba siz büyüklerin içine karışmasanız mı? Hmm. Hadi bakayım evinize. Hadi. Hmm. Timsah gözyaşları sizi.